Yılmaz Özdil'in köşe yazısı. Başlık, Volkan Konak. Fotoğraf, Kuzey'in oğlu Volkan Konak 58 yaşında yaşamını yitirdi. Konak'ın ani ölümü milyonları yasa boğdu. 2011 yılıydı galiba, abuk sabuk bir mevzu yüzünden 3 yıla kadar hapis istemiyle dava açmışlardı Volkan Konak'a, ilk kez o vesileyle yüz yüze tanışmıştım. Çok da şaşırtıcı değildi dava açılması, çünkü biat edip, sanatçık olmamıştı, sanatçı olmakta ısrar ediyordu. Sanatla uğraşan insan dalkavuk olmamalı, diyordu. Saraylara yılışmıyordu, lafı eğip bükmüyordu, kula kulluk edeni, sığıra benzetiyordu. Mustafa Kemal'i sevmeyenle ahbaplık etmem, diyordu. Neymiş efendim, bazıları Anıtkabir'i ziyaret etmiyormuş, aman etmesinler, zaten onlar girerse Anıtkabir'i dezenfekte etmek lazım, diyordu. İki tane konser bileti satmak için kimseye boyun eğmiyordu, türküleri gibi asil Anadolu insanını kendi amaçlarına alet eden dinci faşistler beni dinlemesin, diyordu. Yere tüküren, kadın döven, ambulans geçerken tüyleri diken diken olmayan, beni dinlemesin, diyordu. Parayla satın alamadılar onu, al şu balyaları, reklamımızda oyna, dediler, yandaş markayı elinin tersiyle itti, kabul etmedi. Yunus Emre'nin düsturuyla, paylaştığın senindir, biriktirdiğin değil, felsefesiyle yaşıyordu. Ben o yıllarda onu yazdığımda bile 50 yetim çocuğu okutuyordu. Sanırım şu son dönemde okuttuğu çocuk sayısını 100'e çıkarmıştı, babaları yoksa amcaları olurum, diyordu. Adamdı. Adam gibi yaşadı. Her daim samimi, hep sahiciydi, Karadeniz'in harbi delikanlısıydı. Son nefesini verdiği anda, müftü sıfatını taşıyan bir herif ne dedi, gebermiş, dedi, dinimize düşmandı, dedi, İktidar partisinden belediye başkanı olmuş bir başka herif ne dedi, Karadeniz'i de kirletir, cesedini Hindistan'daki Ganj nehrine atsınlar, dedi, kafasına fes takıp yandaş televizyonda program yapan bir başka din bezirganı ne dedi, günah işliyordu, dedi, bu Volkan Konak gibiler. Mahallenin gençliğini kerhaneye götürüp zina ettirir, alkole alıştırır, dedi, Milli Eğitim Müdürü sıfatını taşıyan sözde eğitimci ne dedi, Pontusçuydu, dedi, içip içip sapıtıyordu, dedi, öldüğümde beni yakın diye vasiyet etmiş, yavaş yavaş yakılsın, dedi, profesör unvanlı yandaş akademisyen ne dedi, arkasından rahmet okunmamalı, dedi. Kindar nesil, vizyonuyla Türkiye'yi getirdikleri yer işte burası. Sadece hukukunu, demokrasisini kaybetmedi bu ülke, insanlığını kaybetti, insanlıktan çıktı. Hiç tanımadığı halde, her güzel insandan, her iyi kavramdan nefret eden, nefret kusan, hastalıklı bir kitleyle bir arada yaşıyoruz.
Hatırlayalım lütfen. Hatırasıyla onur duyduğumuz Levent Kırca vefat etti mesela, Müslümanlara zehir saçan alkolik tiyatrocu öldü, diye yazdılar. Dünyaca ünlü sopranomuz, La Diva Turca, Leyla Gencer vefat etti, vasiyeti üzerine bedeni yakılıp İstanbul Boğazı'na serpildi, pislik küllerinizle suyumuzu kirletmeyin, diye yazdılar. Zeki Alasya vefat etti, rahmet okunmamalı, dediler, cenazesi camiden kaldırılmamalı, diye yazdılar. Tarık Akan vefat etti, mübarek cuma bereketiyle geldi, dediler, ateşi bol olsun, dediler, elhamdülillah bir AK Parti düşmanı daha gitti, dediler, geberdi melun, dediler, artık cehennemde rol kesersin, diye yazdılar. Meral Okey vefat etti, camiye değil fırına götürün, diye yazdılar. Küçük İskender vefat etti, lanetlenmiş sapık öldü, diye yazdılar. Ferhan Şensoy vefat etti, meyhaneci nihayet öldü, diye yazdılar. İlhan İrem vefat etti, bu din size hiçbir imam cenaze namazı kılmasın, diye yazdılar. Genco Erkal vefat etti, küfürbaz İslam düşmanının tabutunu camiye niye getirdiniz, diye sordular. Edip Akbayram vefat etti, İslam karşıtı, dediler, Müslümanları tehdit ediyordu, diye yazdılar. Ölen kişinin arkasından konuşulmaz. Hayatın imbiğinden damla damla süzülen örfümüz, adetimiz, geleneğimiz, göreneğimiz bunu nasihat eder, insanlığın gereğidir, insanlık var olduğundan beri böyledir. Ama maalesef, cenazeleri bile böldüler, sizin ölüleriniz ayrı, bizim ölülerimiz ayrı, diye yazdılar, ölülerin arkasından konuşulmaz diye bir kural yok, sizin ölüleriniz bizim ölümüz değildir, diye yazabilecek kadar ilkelleştiler, vahşileştiler. Profesör Türkan Saylan vefat etti, fahişe öldü, diye yazdılar, kemoterapi nedeniyle dökülen saçlarını örtmek için bone kullanıyordu, hayatı boyunca başörtüsü düşmanlığı yaptı ama ömrünün son zamanlarını başörtüsüyle yaşadı, diye yazdılar. Kamer Genç vefat etti, çok şükür Allah düşmanları bir bir gidiyor, diye yazdılar. Berkin mesela, henüz 15 yaşındaydı, biber gazı kapsülüyle kafasından vuruldu, komaya girdi, o halde yatarken 16 kiloya kadar düştü, Türkiye tarihinin gördüğü vebali en ağır 16 kiloydu, kısacık ömrünün son 5 gününde, beynindeki hasar nedeniyle epilepsi krizi geçirdi, kalbi durdu, makineye bağladılar, akciğerinde hava deliği oluştu, beyin fonksiyonları çalışamaz hale geldi. İç organlarındaki yıkım büyüdü, vurulduğunda yaz mevsimiydi, sonbahar geçti, kış geçti, 3 mevsim direndi, 269 gün dayanabildi, son nefesini verdi, sosyal medyada sevinç çığlıkları attılar, nihayet geberdi, diye yazdılar, mitinglerde yuhaladılar, evladını elleriyle toprağa veren annesini bile yuhaladılar.
Mustafa Koç vefat etti, mübarek cuma günü defnedebilirlerdi, pazar gününü tercih ettiler, diye yazdılar. Önce Yahudi adetlerini yerine getirsinler, sonra şakacıktan Müslümanmış gibi gömerler, diye yazdılar. İşbirlikçi komprador ölmüş ölmemiş, kime ne, diye yazdılar. Ömrü boyunca yobazlıkla mücadele eden Profesör Yaşar Nuri Öztürk vefat etti, ömrü boyunca Müslümanlara küfretti, diye yazdılar, sosyete ilahiyatçısının cenaze namazı kılınmamalı, diye yazdılar. Özel uçak düştü, ikisi pilot biri hostes, 11 pırıl pırıl genç kızımız hayatını kaybetti, bekarlığa veda partisi veriyorlardı, topluca bekarlığa veda ettiler, diye yazdılar, niye üzülelim, Mevlid'den dönmüyorlardı, diye yazdılar, dünya bunlardan kurtuldu, diye yazan bile oldu. Çocuğuna okulun istediği pantolonu alamayan 45 yaşındaki işsiz baba, kendini astı, cebinden sadece 20 lira çıktı, pantolon ajitasyonu, diye yazdılar. Ankara Garı'nda bomba patladı, tarihimizin en ağır terör saldırısıydı, 109 insanımız hayatını kaybetti, hemen o hafta sonu Konya'daki milli maçta güya saygı duruşu yapıldı, patlamada hayatını kaybeden insanlarımız yuhalandı, ıslıklandı, sosyal medya hesabında canlı bombaya Fatiha okuyanlar oldu, TRT'nin maç yayınında ölenlerin hepsini aynı kefeye koymayın, oradan geçen masum insanlar da vardı. Kurunun yanında yaş da yanmasın, mesajı okundu, spiker, aynen katılıyorum, dedi. Alanya Spor kafilesi trafik kazası geçirdi, Çek futbolcu Josef Sural hayatını kaybetti, müftülük tweet attı, Müslüman olmayanlara rahmet dilemeyin, dedi, dualarınız geçersiz olur, dedi. Kanseri 3 kez yenmeyi başaran, yaşam mücadelesiyle sosyal medyada sembol haline gelen 21 yaşındaki Neslican vefat etti, dökülen saçlarıyla fotoğrafını yayınlayıp, "Keltoş öldü," dediler, dekolte giyindiğini belirterek, bu çıplaklıkla cennete kavuşması çok zor, dediler, laik olduğu için, ölüm bilinci olmadığını bile söylediler. Rektör sıfatını taşıyan bir yandaş akademisyen mesela, seküler bir hayat yaşadığı için acı çekerek öldüğünü söyledi. Sadece bireysel değil, kitlesel nefretlerde kusuldu. İzmir'de mesela, orman yangını kabusu yaşandı, günlerce söndürülemedi, sosyal medyada sevinç çığlıkları attılar, gavur İzmir'in yanması iyi oldu, dediler, İzmir'de sadece CHP'lilerin yaşadığını zannettikleri için, hayvanlara üzülüyorum, İzmirlilere zerre üzülmüyorum, dediler, alkol içerken Allah demezler, yanarken Allah'ım kurtar derler, diye yazdılar, Atatürk gelsin kurtarsın, dediler.
Öylesine toksik bir ruh hali ki bu, Fransız sinema efsanesi Alain Delon öldü, yahu ona bile küfrettiler. Benim sevmediğim insanlar Alain Delon'a üzüldüğüne göre, demek ki Alain Delon'u sevmemem gerekiyor diye düşünüyorlar. Kolundan tutup sorsan, kimdir kardeşim Alain Delon desen, bilmez, tanımaz ama küfrediyorlar. Siyaseten kendileri gibi düşünmeyen insanların üzülmesi, Alain Delon'a küfretmeleri için yeterli sebep oluyor. Ve en son, Volkan Konak. Bu değerli insanımızın bu kadar erken kaybına ağlamaktan gözümüze kan oturmuş, geberdi, diyor herif, yavaş yavaş yakılsın, diyor, Ganj nehrine atın, diyor, rahmet okunmamalı, diyor. Sadece hukukunu, demokrasisini kaybetmedi bu ülke, insanlığını kaybetti, insanlıktan çıktı. Hiç tanımadığı halde, her güzel insandan, her iyi kavramdan nefret eden, nefret kusan, hastalıklı bir kitleyle bir arada yaşıyoruz. Tek tesellimiz var. Her yazdıkları kindar mesajla, kara cehaletleri, kapkara kalpleri, zifiri karanlık vicdanlarıyla, AK denilen dönemin kara kaplı tarihini yazıyorlar aslında. Bu yazı Yılmaz Özdil'in köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.